The night beckons while you dream. A life never lives in.
Babacım hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tier list yapıyoruz ama tier listi farklı bir şekilde yapacağım. Nasıl? Ben burada Ezreal oynuyorum arkadaşlar. Bu oyunda Ezreal oynuyorum ve size bir yandan da anlatacağım. Sizler de bir yandan oyunumu izlemek istiyorsunuz, beni mi dinlemek istiyorsunuz bilemem ama mesela size diyeceğim Jhin mi alacağız? Jhin'i neden tercih ediyoruz? Lane'i mi güçlü? Jhin aldıysak nasıl oynamamız lazım? Yani kaliteli bir video olacak. Tier list yapan bazı insanlar var. Bazı kaliteli insanlar da var ama mesela Hak'ı biliyorsunuzdur Arena of Valor'dan. Bu adam yapıyor arkadaşlar bir tane tier list. Birisi geliyor Facebook'ta, yok işte sen nasıl bunu oraya koyarsın, yok nasıl şöyle yaparsın, yok böyle yaparsın diye saçma saçma yorum yapıyor insanlar. Ve ben de bunu e, engelleyebilmek için kendi takipçilerime güzel bir şekilde sizlere tier list sunuyorum. Hem oyunu izleyeceksiniz. Challenger Elo'da hard bir maç arkadaşlar. Videonun sonunda zaten rakibin nicklerini falan göstereceğim. Kaliteli bir oyun oldu. Bence zevkli bir oyun. Hem tier listi göreceksiniz hem de hard bir maçı göreceksiniz. Hazırsanız hemen A D C'den başlayalım. A D C'den başlama sebebim zaten biliyorsunuzdur. Main'im A D C olduğundan dolayı sizlere bu konuda daha iyi bir şekilde yardımcı olabilirim. Mesela tier list yapıyorum değil mi? Xayah bir bak. Xayah. Ondan sonra Jhin olabilir, Miss Fortune olabilir, Kaisa olabilir, Ezreal olabilir, Corki olabilir. Bunlar S S tier. Ben bunları S S tier'e koyarım ama sen diyeceksin S S tier'e bu kadar fazla şampiyon koyamazsın. Tamam, doğru söylüyorsun. Bence Xayah S S tier bir. Ondan sonra Ezreal S S tier iki. Kaisa'da üç, Corki'de dört deriz. Miss Fortune'a da S deriz. Jhin'e de S deriz. Draven'a da S deriz. Vayne S değil arkadaşlar. Ona A diyebiliriz. Varus da A denilebilir. Ashe. Ashe A'dan da kötü arkadaşlar. Ashe'e B diyebiliriz ama Ashe'in şöyle bir iyi yanı var. Ashe'in gerçekten ultisi olsun, E skill'i olsun, bunlar gerçekten çok fayda sağlayan şeyler ama Ashe late game şampiyonu. Sen geçeceksin late game'de köpek olursun işte ejderlerle birlikte, o zaman yargı dağıtabilirsin. Jinx. Jinx arkadaşlar şu anki metada pek tercih edilmiyor. Çünkü e, saldırı hızı düştü ve hero eskisi kadar iyi değil. Bu yüzden biz pek Jhin'i tercih, pardon Jinx'i tercih etmiyoruz. O yüzden size söylediğim gibi bu hero'ları kullanabilirsiniz. Tristana hala kötü. Maalesef hala kötü. Adamlar her güncellemede bufflıyor, bufflıyor, bufflıyor ama maalesef ki ben şu an <laughs> oynamıyorum. Oynamak ister miydim? W'si ile gerçekten kolay bir şekilde kaçabileceğimden dolayı isterdim. Daha güçlü olsun, onu da oynarız, onun da videosunu çekeriz ama şu an gelmez maalesef arkadaşlar.
Hepsini anlatmayacağım. Mesela e, videonun sonunda da sonuna doğru, ortasına doğru mesela size böyle tier list koyuyorum ya. İşte S S şu, S S bilmem ne bu diye. Ondan sonrasında da mesela diyeceğim ki size Jhin'i hangi durumlarda oynayacağız, hangi durumlarda oynamayacağız. Bunun gibi bazı şampiyonlar var. Bunlardan bahsedeceğim. Gelelim ve diğer lane'imize jungle'dan bahsedelim. Burada mesela listede işte Gragas'ı koymuşlar, Amumu'yu koymuşlar. Bunların hepsi oynanılabilir ama sizlere tavsiyem özellikle Asya'daki turnuvalarda genellikle Jarvan oynanılır. Genellikle Olaf oynanılmaz, Master Yi oynanılmaz, Xin Zhao oynanılmaz, Jax oynanılmaz. Jax'ı da buraya koymuşlar. Ben S S aldım. Oradan bakıyorum. Pantheon. Pantheon oynanılmaz ama mesela Avrupa'daki bir turnuvaya baktım ve Vexler try almış. Ama ben Avrupa'da bir turnuvada ya da herhangi bir maçta try alsam bana ne dalga geçerler. Darius oynanılıyor şu an Avrupa'da arkadaşlar jungle'da. Dediğim gibi kanaması çok yüksek olan bir şampiyon ama siz oynayabilir misiniz, oynar mısınız bilmiyorum. İnsanlar nasıl bir tepki gösterir onu da bilmiyorum ama şu an rankta oynuyorsanız eğer Wukong oynamanız lazım. S S tier olarak Evelynn oynamanız lazım. Lee Sin oynamanız lazım. Bunlar gerçekten çok güçlü olan şampiyonlar. Ve ekstradan oynayabileceğiniz şampiyon sayısı jungle'da bir tık az mı fazla mı bilmiyorum. Olaf oynanılır mı hala? Oynanılır. Jarvan, Shyvana, Wukong, Vi. Ondan sonra Amumu, Doktor Mundo'yu almayın arkadaşlar. Fazla damage'iniz yok. Siz bu hero ile takımı tanklarsınız. Özellikle size şöyle bir tavsiyede bulunayım. Solo queue oynuyorsundur. Farklı şampiyonlar tercih etmek zorundasın. Mesela solo queue'da Lee Sin gerçekten çok güçlü olan bir şampiyon. Ama beş ve beşte attığın ganklerde kolay bir şekilde adamları düşüremeyeceğinden dolayı Lee Sin'i hemen tercih etmezsin. Zaten Master Yi hangi yüzle buraya koymuşlar anlamıyorum ama Master Yi lütfen oynamayın. Top lane'de de birkaç şampiyon <laughs> söyleyeceğim bunun gibi. E, mid'de de söyleyeceğim. Bunun gibi şampiyonlar var. Sizlere yararlı olabilmek için bu şampiyonlardan da bahsedeceğim. İsterseniz şöyle bir toparlayalım. Mesela ben jungle oynasam şu an bir Evelynn oynarım. S S tier olarak arkadaşlar rankta bir Evelynn. Ondan sonra Wukong olabilir. Bakayım Jarvan olabilir üç. Başka Shyvana olabilir dört. Mesela Shyvana'yı da üçe koyabilirsin. ikiye koyabilirsin kendince. Takımındaki oyunculara bağlı. Çünkü sen Shyvana'yı alırsın, direkt ejder'e başlarsın. Ejderlerle çok güçlenen bir şampiyon olduğundan dolayı sen oyunu kaybetmezsin. Ama sen geçersin Lee Sin alırsın. Lee Sin üç ejder alır. E, hangisi daha güçlü olur dersen Lee Sin üç ejderli. Shyvana üç ejderli ya da Jarvan üç ejderli. Kesinlikle Lee Sin düşüyor late'de. O yüzden almanız gereken şampiyonlar ya early comp olacak ya da işte turnuvada adamlar ejderi sattığından dolayı Shyvana'yı oraya koymaz. Anladınız mı? Adam neden Shyvana'yı koymamış? Vi'yi koymuş. Vi bir. Adam seri bir şekilde jungle dönebiliyor. Birincisi buydu. İkincisi single target. Mesela sen fight'ta bir kişiyi hemen kolay bir şekilde çıkartabiliyorsun bu şampiyonla. E ne oluyor? Adamlar dört kişi kalıyor. Adamlar bu yüzden de Vi'yi koyuyor arkadaşlar. Mesela buraya Camille koymuşlar. Gragas koymuşlar. Gragas jungle'da oynanılır mı?
Gragas Jungle'da oynanılır. Her şampiyon jungle'da oynanılır ama etkili olur mu? Biz bundan bahsediyoruz. Mesela sen dersin Mastery aldım, işte şu lige kadar çıktım, şampiyon elosunda bile oynarım, ben iyi bir oyuncuyum ama sen turnuvada oynarsan adamlar sana jungle diff'i koyar ya da rakip kötüdür. İşte sen dersin ya ben şu adamları yendim, yok bu adamları yendim. O adamlar kötü olduğu için sen o adamları yenebilirsin. İstediğin şampiyonu al yenersin ama iyi bir takım oyuncusunu sen Mastery ile ondan sonra Camille Jungle'la falan Jax Jungle'la yenemezsin. Bu tür şeylere dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Şöyle geçelim farklı bir lane'e. Hangi lane'den bahsedeceğiz? İsterseniz mid lane'den bahsedelim. Mid lane'imiz gerçekten çok önemli. Mid'deki adamın e, sağ solu görmesi fazlasıyla önemli olduğundan dolayı mid oynuyorsanız harita kontrolünüzün fazla olması lazım. Bir, bence Ziggs gerçekten şu an S S tier bir şampiyon. Hatta Orianna'da nerflendiğinden dolayı Ziggs gerçekten şu an çok O P. Galio. Galio ikinci sırada olabilir arkadaşlar. Şu an pek görmedim. Ama fazlasıyla O P. Çünkü ultisiyle mi geliyor herhalde bir e, şeyiyle T F gibi arkadaşlar Twisted Fate alınırsa siz de Galio alabilirsiniz. Takımınızdaki oyunculara hani ters köşe de yapabilirsin. Takımındaki oyuncuya yardım da edebilirsin. Bu sana kalmış bir şey. Aurelion Sol nerf yedi. O yüzden Aurelion Sol'ü e, hemen S S tier'e koyamayız maalesef. Diana şu an gerçekten çok güçlü olan bir şampiyon. Ama ben size dedim ya, Orianna nerf yedi işte oynanılmaz mı? Oynanılır, kesinlikle öyle bir şey mevcut değil. İstediği kadar nerf getirsinler, hero hala late game'de vuruyor. Bir diğer şampiyon bence Akali ve Twisted Fate. Bu iki şampiyonu unutmayın. Katarina da oynayabilirsiniz. Katarina da şu an güçlü. Ve Yasuo. Bu saydığım şampiyonları unutmayın. Sonrasında arkadaşlar istediğiniz diğer şampiyonları oynayabilirsiniz ama bir mid lane'in hero havuzuna koyması gereken şampiyonlar saydığım gibi bak. Bir Ziggs. Ondan sonra Galio. Sırasıyla saymayacağım çünkü buradan bir bakıyorum. Hangisi daha güçlü olur diye soracak olursanız farklı farklı şeyler söylerim. Mesela karşında şu şampiyon vardır. Bu hero gerçekten buraya harbi gider. Ama sen her el ben Ziggs alayım, her el Akali oynayayım dersen adamlar sana counter pick'i bir atar. Sen hiçbir şey yapamazsın. İşte ha bu hero vurmuyor, yok böyle yapmıyor dersin. Ama iyi oynadıktan sonra sana counter pick falan işlemez babacım. O yüzden dikkatli bir şekilde ve güzel bir şekilde oynarsanız hiç kimse size counter pick falan atamaz. Saydığım şampiyonlar belli. Ziggs, Galio, Diana, Aurelion Sol olabilir. Twisted Fate, Yasuo, Akali, Fizz olabilir, Orianna olabilir, Corki. Corki hatta S S Corki'yi şu an gördüm bu arada. Corki'yi de alıp oynayın derim. Seraphine mid koymuşlar, Lulu'yu koymuşlar. Almayın. Hangi kafayla koymuşlar buraya bilmiyorum ama almayın. Ben size söylüyorum arkadaşlar. Support'a gelelim isterseniz. Amumu'yu koymuşlar buraya. Ne alakaysa artık. Neyse, Amumu'yu da almayacağız.
E, supportlar ikiye ayrılıyor. Bir peeler, bir de tank olarak. Ben size ilk önce peeler'dan bahsedeyim. Peeler arkadaşlar takımı bufflar. Sadece bufflamakla kalmıyor. Yani pozisyonunuzu iyi almanız lazım bu almış olduğunuz şampiyonla. Mesela sen Sona alırsın ya da Janna alırsın. Takımında bir tane tank olması lazım ki sen damage yemeyeceksin sonuçta. Tüm arkadaşların damage yerken senin de onları bufflaman lazım. Kalkanlaman lazım ya da hızlandırman lazım, şifalaman lazım ya da C C'lemen lazım. Bunun gibi etkinlik, ya etkinlikler nereden çıktı? Etkinlik metkinlik yok arkadaşlar, sakin. Bunun gibi şeyler yaparsanız, etkiler yaparsanız fight'ı kazanabilirsiniz. Mesela Soraka. Hero gelip de size kendi canından alıp size can basabiliyor ve ultisiyle can basabiliyor. Düşünsenize. Gelip de adamlar size fokus atıyor. Fokusa atılan Soraka geçip de sana can basabilir mi? Basamaz. Ben olsam basmam. Ben support da oynadım, onu da oynadım, bunu da oynadım. Ben sana basmam yani baba. Ben kendim orada ölüyorum. Siz beni koruyacaksınız lan. Vallahi çıldıracağım, bağıracağım. Neyse ya, sakin olun arkadaşlar. Şimdi dönelim tekrardan konumuza. Mesela sen Peeler oynamak istiyorsundur. Bak bence ben A D C oyuncusuyum. Yanımda en çok görmek istediğim şampiyon Nami, Lulu, Sona, Janna. Başka da Peeler kalmadı herhalde. Neyse durun. Nami S S, ondan sonra Seraphine ikinci. Lulu, Lulu'yu almayın ya. Lulu şu an bitik ya. Vallahi kendine faydası yok gibi ama Lulu'nun laning'i gerçekten çok güçlü. Sen laning'inde ranked'da iş yapabilirsin ama turnuvada pek iş yapamayabilirsin Lulu'yla. O yüzden dikkat etmen lazım babacım. Takım bana iki gündür support oynatıyor ve ben de geçip de Sona ve Janna oynuyorum. Lulu'm yok, Nami'm yok, Seraphine'im yok. O yüzden Sona oynuyorum daha doğrusu da. Sona orta oyunda iş yapıyor ama early game'de iş yapmıyor. Mesela geçen bana Jhin birinci skill'in sektirmesini bir attı. Vallahi yarı canımdan fazla can gitti. Can basıyorum kendime. Yok. Adam gerçekten beni yargılıyor ve özellikle lane'inde Alistar, Braum gibi şampiyonlar olursa pek iş yapamıyorsun. Orta oyunu beklemen lazım ya da safe bir şekilde farmı biçeceksin. Ondan sonra iş yapabilirsin ama bundan önceki kez söylemiştim. O kadar fazla vurması normal yani. Kim olursa olsun, ister Alistar olsun, gene damage yiyeceksin sen o şampiyondan. Dediğim gibi yani peeler'larda söylediğim şampiyonları alın. Tanklarda ne almanız lazım? Burada tankları da anlatayım. Mesela ben şu an tank oynasam alacağım pick Alistar. Ondan sonra Braum geçip de sonrasında Malphite alabilirim. Ya zaten üç tane tank var arkadaşlar. Mesela Malphite support olur mu derseniz eğer. Aa, ben Rakan'ı söylememişim. Rakan gerçekten çok güçlü ya. Lux da çok güçlü. Oğlum ben atlamışım bunları. Çünkü mesela sen diyeceksin Lux support mu alır, ne alaka? E-spor maçlarına bak, Lux görürsün. Lux gerçekten çok güçlü. Yani Xayah Rakan da yapabilirsin. Gerçekten Rakan da çok güçlü. Mesela Rakan'ı Jhin'le de oynayabilirsin. Bunun için de video çekeceğim zaten. Birisi yoruma yazmış. Lane'deki matchup'ı güçlendirebilecek pickler söyler misin diye. Bunun için ayrıyetten yarına bir video ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Yarın olmasa bile ondan sonraki gün kesinlikle gelir diye düşünüyorum. Videolar bazen geliyor bazen gelmiyor. Bu benim performansımla alakalı.
Video çekecek takatim olduğunda kesinlikle sizin için kaliteli bir şekilde video ayarlamaya çalışıyorum. Çünkü ben yapmış olduğum işi kaliteli bir şekilde yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ve uğraşıyorum, uğraşıyorum, uğraşıyorum. Baktım çıkmayacak. Geçerim oyuna ya da şarkı dinliyorum ya da işte sohbet muhabbet ediyoruz arkadaşlarla. Bu şekilde ilerliyoruz. Yani ben kötü sevmediğim bir videoyu sizlerle kesinlikle paylaşmıyorum. O yüzden baş tacısınız, seviliyorsunuz. Ben mesela diyorum ya, Nami alabilirsin, Lux alabilirsin, onu alabilirsin. Mesela şöyle bir olay vardır. Alistar'ı counterlamak istiyorsun. Ya sen Peeler alırsın, adamı dürtersin o lane'de. Lux'la gerçekten çok fena iş yapabilirsin o Alistar'a karşı. Çünkü Alistar baba level birde leş. Bildiğin çok leş. Yani minyon daha iyi. Sen öyle <laughs> düşünebilirsin. Neyse şaka yapıyorum. Minyon falan daha iyi dedi falan demeyin lütfen. Şimdi e, sen geçip de Nami alabilirsin bunun karşısına. Counter pick atmak için Peeler da alabilirsin. Geçip de Braum da oynayabilirsin. Bu tür şeyler farklı ama ben size mesela Annie alın demiyorum. Geçip de Teemo support, Teemo kim koydu lan buraya? Garen'i koymuşlar. Mundo'yu koymuşlar. Maymunlar koymuş işte buraya. Ben e, onları söylemiyorum size. Kendi istediğim şampiyonları söylüyorum. Mesela Nami alabilirsin, Rakan alabilirsin, Lux alabilirsin. Kalan saydığım şampiyonları da alabilirsin ama geçip de Annie alamazsın. Mesela sen Teemo support support falan yapmaya çalışırsan takımındaki oyuncu der ki sen öyle mi alıyorsun? Al ben de kardeşim support alırım sana A D C M A D C oynamam der. Geçer yersin dostum. O yüzden saçma saçma hero'larla support maport yapmaya çalışmayın. Ben kendim görüyorum çünkü. Böyle maymunları gördükçe sinirlerim, moralim bozuluyor. Vallahi moralim bozuluyor. Support'la çok oyalandık. Yani support o kadar önemli değil. Farkındaysanız o kadar dedim sadece. Yani support'u küçümsemek ya da vesaire değil. Ama jungle oynamak daha zor support'tan. Bunu herkes bilir ama bazı insanlar yorum yapar diye söyledim, açıklama gereğinde bulundum. Sizlere açıklayıcı, ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum bu olayları. Gelelim top lane'e isterseniz. Bu arada oyunda jungle olsaydı ben şu an burada olmazdım herhalde, bilmiyorum ya. Farklı yerde olurduk da. Neyse jungle'dan, ne pardon top lane'den bahsedecektik. Jungle'ı anlattım. Top lane'de bence S S tier hero'lardan bir tanesi Gragas. Bak S S tier diyorum. Gragas, Akali, Malphite, Fiora, e, Camille. <laughs> Bunlar fazla oldu ama saydığım şampiyonlar dışında ne oynayabilirsiniz? Jarvan, Pantheon, e, Split Push istiyorsan Jax. Ama sadece split push yapacaksın bu şampiyona. Geçip de fight'a might'a gitme kasılana kadar. Kasıldıktan sonra yargı dağıtırsın şampiyonuna ama dediğim gibi ilk önce kasılman lazım. Nasus. Nasus da kasarsa o köpek de iyice vurur ama pek fazla kasılabileceğini düşünmüyorum. Çünkü laning'i gerçekten çok kötü. Diana'yı top'a koymuşlar. Diana top lane'de bence oynanılmaz. Teemo. Teemo, Singed, Nasus.
Bu şampiyonları almayın. Gözünüzü seveyim almayın ya. Vallahi görünce bak Teemo'yu, Singed'ı bir tane bak iki tane adam gördüysem şu gözlerim kör olsun ya. Vallahi gördüğüm iki tane adam yok. Bir tanesi güzel oynamıştı Singed'la da başka bir tane adam görmedim vallahi. Neymiş S S tier oynamamız gereken şampiyonlar? Camille, Akali, Gragas, Fiora, Olaf, Jarvan, ona Darius, Malphite, Yasuo. <laughs> Baya da fazlaymış ha. Vallahi baya da fazlaymış. Bu dediğim şampiyonlara ağırlık verin. Mesela sen top lane'de hangi şampiyon alman lazım? Gragas gerçekten takım fightlarında etkili ama Akali'nin matchup'ından üstün bir matchup hiçbir oyunda ya da bir şampiyonda yok. Sen geçip de Akali'ye mesela şey yapmaya çalışacaksın. Gank atmaya çalışacaksın. Adam W açıyor. Ondan sonra sisle bir mangal partisi veriyor. Hop kaçıyor. Bu yüzden bu şampiyonlar önemli. Söylediğim gibi Nasus almayın. Master Yi'yi de koymuşlar burayı. Master Yi'yi de almayın. Kennen, Wukong, ondan sonra Pantheon vesaire. Bakın şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Kennen'i aldın. Takımında Amumu vardır. Mid'de de Orianna vardır. Sen bunları kombolarsın. Kennen'le de bir ulti atarsın. üç kişiyle sen o fight'ı kazanırsın. Ama sen trio girmedin ki baba. Ben mesela trio'da Malphite oynarım ama solo queue'da takım bir maymunsa Malphite oynamam. Çünkü Malphite oyun taşımaz. Oyun taşıtır. Sen ulti atarsın. Damage'in olmadığından dolayı yani sen geçip de full A P kasarsan damage'in var. Tek atarsın ama genellikle hiçbir turnuvada ben görmedim yani şu ana kadar. Gören varsa bir selamun aleyküm yazsın chat'e, bir onunla da konuşalım bu arada. Hero'ları bitirdik. Singed minget almayın. Tekrardan söylüyorum bakın lütfen Singed falan varsa main bıraksın. Geç bir Fiora oyna. Bir bak bakayım şampiyona. Bir Camille'a bak bakayım. Yılan gibi sek sek sekerek gidiyorsun. Ama sen geçip de Singed oynuyorsun. Gel kafalı maymun ya. Vallahi şu Singed'ın tipe bak. Çıldıracağım şimdi ya. Neyse ben size şunlardan da bahsedeyim bu arada. Mesela biz Jhin aldık değil mi? Jhin'i hangi durumlarda almayacağız? Hemen ondan da bahsedeyim. Jhin'i aldığınızda arkadaşlar rakip tanksa F F atın. <laughs> Çıkın yani, bir de ejderiniz falan yoksa direkt F F koy. Direkt çık. Direkt vallahi çık. Mesela eşya aldığımız zaman yanımızda Braum olması falan lazım ya. Başka ne diyeyim? Corki. Corki'yi şu durumlarda almanızı tavsiye ederim. Mesela rakipte Olaf vardır, Vi vardır. İşte ondan sonra rakipte Malphite vardır. Bunun gibi şampiyonlar olunca bir nevi dodge'layabiliyorsunuz skill'lerini. Ezreal'da da aynı muhabbetler. Vayne'le de aynı muhabbetler. Varus'ta da şöyle bir muhabbet var. Mesela sen A D kasarsın bütün şampiyonlarına ya da şöyle söyleyeyim. Sen bir de Yasuo alırsın. Ondan sonra top lane'inde de Camille Fiora vardır. Jungle'ında da Shyvana vardır. Support'unda A D vuruyordur ve sen Varus'u aldığın zaman A P çıkıyorsun biliyorsunuz. Onun da videosu gelir elbette. Ben iki tane Nashor'un dişi çıkıyorum. Bir de Rabadon çıkıyorum. Millet şey yazıyor. Oh my god what the fuck Varus build falan yazıyor. Gerçekten çıldırıyorum. Monkey'lerle oyun oynuyorum. Bir de gelip bana laf atıyorlar. Bir de şey diyorlar. Şu Varus'un build'e bak. Bu adama kaybettik.
Şeyin bir de K D A'm da ona bilmem ne falan he. Kötü K D'ye sahip de değilim. Free win alsam diyeceğim ki adam haklı ha. Vallahi free win alıyoruz diyeceğim. Neyse maymunları boş verin de biz anlatmaya devam edelim. Mesela Xayah korunaklı bir A D C. Draven aldığımız zaman ya Draven aldığımız zaman arkadaşlar şu sebepten dolayı alıyoruz. Draven'ın matchup'ı gerçekten çok yüksek. Sen bu adam üç kişi gank atsan bile bu Draven seni kesebiliyor. O yüzden ekstradan gold'a da sahip oluyor. E, stack biriktiriyor ya baltalarla. Bir anda adam gold diff yemişken gold diff'i sana bir koyuyor. Oh my god dersin valla, alt F dördü koyarsın çıkarsın oyundan. Mesela ben yedi K'yım, bir bakıyorum Draven on yedi K. Allah diyorum nasıl çıktı falan demiyorum hiç, biliyorum çünkü. Ee, bakıyorum jungle'a. Olaf karşıda çok fazla C C varken alabileceğim bir char. Amumu'ya bakalım. Amumu'yu şu durumlarda alabilirsin. Mesela sen wombo combo yapmak istiyorsundur. Amumu, Malphite gibi kombolar yapmak istiyorsundur. Ya da Amumu'yu biliyorsunuz tank kasıyorsunuz Amumu'yla. Amumu'yu aldığın zaman mesela takımında tank yoktur. Engage başlatacak bir şampiyonun yoktur. Çek baba Amumu. Amumu'yu bu durumlarda alabilirsin. Master Yi'yi görüyorum. Yok, görmeyeceğim onu. Wukong'u şu durumlarda alabilirsin. Yasuo vardır. Kombolayabilmek için alırsın. Ya da zaten bu şampiyonlar güçlü olan şampiyonlar ama ekstradan alabileceğiniz durumlardan bahsediyorum. Mesela Yasuo görmesindir. Wukong'u alabilirsin adamın yanına. Gelelim Y mıdır V midir neyse arkadaşlar, sen bu hero'yu aldığın zaman ejderleri bir kenara bırakırsın. Geçersin kule açmayı oynarsın. Mantık budur. beş level olduktan sonra tak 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 adamlara gank atarsın, düşürmeye çalışırsın. Ondan sonrasında ejdere mi girmek istiyorsun, barona mı girmek istiyorsan orasını ben bilmem baba, sen bilirsin. Bu arada e, e-spor maçlarında dakika üçlerde falan kuleler alınıyor. Bir de genelde sadece alev ejderleri için savaşılıyor. Garip durumlar arkadaşlar, ciddi anlamda garip durumlar. Yani Asya'daki meta ile Avrupa'daki meta arasında çok farklı şeyler var. Darius Jungle yapıyor mesela Avrupa'daki adamlar. Dediğim gibi şu an pek tercih edilmiyor ama neyse ben e, başka nereye gelebilirim? Bu Evelynn aldığınız zaman şey de yapabilirsiniz. Hyper Carry'i falan düşürebilirsiniz. Shyvana'la aldığımızda da şey yapabiliriz. Shyvanna ile ejderleri oynamak istiyorsanız alın. Aksi takdirde Shyvanna ile ejder satacaksan yok yani. Bizim bir tane jungle'ımız vardı, Şeref. Adam giremiyordu ejder'e. Takımla giremiyorduk. Bir yerlerde sıkıntı vardı. Ben o sıkıntıyı söylemek istemiyorum şu an. Gerginliğe gerek yok. Ee, o yüzden arkadaşlar Shyvana'yı bu tür durumlarda almayacaksınız. Jarvan. Jarvan e, komboluk bir şampiyon dediğim gibi. Jarvan ultiyi atar, Miss Fortune arkadan ultiyi koyar. Bunun gibi şey yapabilirsin ya da hani Jarvan ultiyi atar, Orianna ultiyi koyar ya da Ziggs koyar. Bunun gibi kendiniz söyleyeyim. Ben mesela elli tane şampiyon varsa hangi birini söyleyeyim, işte şu koyar bu koyar falan diyemem. O yüzden bazı şeyleri kendinizin de düşünmesi lazım. Başka da şöyle bir jungle yok.
Vallahi başka jungle yok anlatabileceğim. Top lane'e gelelim. Top lane'de iki tane durum var. Birincisi split push, ikincisi de takım içerisindeki fight'lara katılma. Takım içerisindeki fight'lara Malphite'le katılırsın. İşte ondan sonra Jarvan alırsın top'a, Jarvan'la katılırsın. Gragas'la katılırsın vesaireye katılırsın. Kendinle katılırsın. Şimdi babacım sen split push istiyorsan oynayacağın şampiyonlar belli. Camille, Fiora, Jax. Sen bu hero'lardan hangisini tercih etmelisin? Bence Camille'ı tercih etmelisin ama Fiora da güçlü. Hani tamamen split push yapacağım ben köpeğim diyorsan Fiora. <laughs> Ama yok, e, arada sırada takım arasındaki savaşlara da girerim falan diyorsan Camille'ı da alabilirsin. Çünkü Camille'ın ultisi O P. Mesela sen Camille'ı alırsın. Takımındaki de jungle Vi alır. Sen o gank'teki adamı kolay bir şekilde düşürebilirsin. İkisi de ulti atar. Hop öldüler. Ama bunu kullanıp adamlar da ejdere mejdere girebilirler. O yüzden kuleyi düşürmen lazım. Bunlar önemli olan bilgiler. Şöyle bakıyorum. Akali. Akali yılan gibi şampiyon. Rakip almasın ben alıp oynayayım. sıfır on oynayayım gerekirse diyeceğim bir şampiyon. Akali o yüzden arkadaşlar alınması gereken S S T R. Asya'da banlanan bir şampiyon. Asya'da Akali, Fiora, e, başka ne banlanıyordu? Aurelion Sol mu? Orianna mı? Öyle bir değişik şampiyonlar banlanıyordu iki nokta bir güncellemesinde. Şu an gene Akali banlanır. Çünkü Akali hala O P. Corki de banlanır yani. Corki de gerçekten çok saçma şampiyonlar var. Vallahi çıldıracağım ya. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Başka bir anlatacağımız pek bir şey kalmadı. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Buradaki izlediğiniz şey, e, değişik bir şey yok. Bilmiyorum ne koyarım diye düşünmedim ama umarım hani bunu da beğenmişsinizdir bu taktiği. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen sezonlarda gene böyle yapayım mı yoksa farklı bir şekilde mi yapayım? Ne dersiniz bilmiyorum ama yorumlara belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Harbi sizi seviyorum. Uğraşıyorum videolarda. Destek olmak için like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir de kanalı arkadaşlarınızla paylaşırsanız harbi delikanlı adammışsınız derim. <laughs> Olarak altta Discord adreslerimiz de mevcut. Babacım birazcık yüzsüzlük gibi oldu ama kusura bakmayın. Ailemizi büyütebilmek için bunları söylemek zorundayım. Çünkü insanlar unutuyor. Bu sayede bana destek sağlayabilirsiniz söylediğim gibi. Video bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.